Yok. <laughs> Bir değerli Grasshopper C A H R.
Bari partiye al da vursun adamlara, vursun amına koyayım.
Nerede ki lan hani?
Sek açmış geziyor yanımızda bak.
Randomda.
Alayım da eksik zaten abi, oynasın biz. Mercedes var, Mercedes arkanda. Arkanda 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 eskrimle. Adamsın. Adamsın. Bu farm atıyor bize. Şimdi oradan da gold bar düşer, bize düşerse bak. <laughs>
<laughs>
Arkanda lazer var, lazer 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 lazer.
Adam ne attı? Bak arkanda. Bir parti var.
Çek manasını, çek manasını, çek manasını, manasını çek, manasını çek.
Hmm.
Çek manasını. Geri doğru gelir misin? Geri doğru gel. Bak kuryanı var.
Kürünü al, kürünü al.
Geri doğru gel. Geri doğru gel. Kuryanı var. Kürün yok. Karadayı tut. Tut karadayı la. Geri doğru gel. Kürünü al. Alamıyor. Kürünü al, geri doğru gel. Mercedes'i tut. Birli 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 birli. Mercedes gitti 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 gitti. Çevir zeni tekrardan.
Saplora.
Home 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 home. Home gitti. Varsa eskrim at. Çevir zeni. Buradan fazla yaklaşma. Benle oyna. Beni geçmeden oyna. Gel sollu. Gel sollu, şu yarraklar bize burada pusu kuracaklar. Gel gel, geri gel, geri gel. Mono'ya doğru, Mono'ya doğru gel. Gel Mono'ya doğru gel. Mono'ya doğru gel sen. Sen Mono'ya doğru gel. Gel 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 gel. Bekle onlar gelsin abi, biz gitmeyelim.
Karadayı atmıyorlar.
Karadayı tut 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 tut. Karadayı tut. Karadayı tut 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 tut. Tut, durma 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 durma. Durma oflu, durma oflu, durma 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 durma. Arkana 3 2 kör atacaksın.
Minörüm onda.
Dön. Kör at arkana bir. Kuryana tuttun. Bırak Z yap, Damyan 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 Damien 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 gitti gitti. Çevir zeni birli birli Kellyan Kellyan. Ondan sonra içindeki mageye döneceksin. Gördün mü mageyi? Lucky Lucky gitti. Çevir zeni birli birli. Çevir zeni. Allahu Ekber, gel yatta geber. Ayden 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 80'lerim var hazır. Atma atma atma. Apollo'yu tut, çek manasını, çek manasını. 2 price mı lan bunlar?
Alın tekleri.
Vay orospular vay.
İkiye zıpla, ikideler.
Geliyorum geliyorum geliyorum. İki atlayın abi ölenler. Ve hatta herkes tomlasın, iki atlasın bir anda. Ölmeyelim sitesine abi. Sağda psikolojinin bozuğu gördün mü? Sür onun üstüne doğru sür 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 sür. Atak kırma var. Kürünü al, kürünü al, kürünü al, kürünü al. Kürünü al, kürünü al. Yürü onun üstüne, yürü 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 yürü. Öyle. Gel hele Can. Can gel hele, bir şey diyeceğim sana. Gel gel. <laughs> Şurada bir tane mage var. Ne yapıyor bu? Gardiyana vuruyor. Allah senin belelerini vermesin. O. Arkan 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 dön.
Bunlar da ikiye atladılar.
Arkanda Apollo'yu gördün mü? 3, 2, 1, 80. Patla. Patla, heli yok şimdi. Heli yok. Bak heli yok. Heli yok. Aman Allah'ım, Apollo'dan başka herkese çarptı anasını.
Orada bir tane daha presi var.
Evet evet. Yok birini düşürürsek dedim de düşme. Price oynuyor ya. Berkay orospu çocuğu 3 Price nedir diyor ya amına koyayım. Çık geri doğru çık, yakalanma. Bunlar direkt bana giriyor. Bir bunlar bir biz mi kaldık, ne ördük? Ne oynayarak geri doğru çıkarak oyna. Aynen gel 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 gel.
Ah ay.
Yürü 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 şimdi.
Ha.
<laughs> Homelent Ice kullan, Ice kullan, Ice kullan. Z oyna. Z oyna, Z oyna. Laser, laser. Oğlum beşli sıkıyor musun? Ananı sikeyim diyecektim. Kim lan o beşli sıkan? Eliminen dayı. Birliği bırakma. Bırakma birliği, gitti gitti. Çevir Z'ni tekrardan. Yürü üstlerine, yürü yürü yürü. Soldaki Lucky'yi gördün mü? Şanslı sperm amına koyayım. Öbürüne Casterno. Ne sikinde. Dön arkana Vernosko var. Gördün mü? Monu'ya doğru. Dön Monu'ya doğru birliği tut. Muro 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 muro. Ice kullan, ice kullan, ice kullan. Ice kullan bizde kalsın ananı s**. Racon tek var, racon tek. Z oynayın içinden. Sağ tarafa doğru gelme. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bunu tekleyeceğiz, tamam mı? 80'im var. Bırak içindeki racon tek. Çevir Z'ni tekrardan dön Monu'ya doğru tekrar abi. Dön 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 dön. Psikolojim bozuk gene geldi.
İçinde
80 patla. Bizde kalsın onun. DSM var. Gene atlayacak o. Bahçeye saplasak mı lan bir tur? Lan bahçeye de pek. Neyse şunları saplıyor. Biz saplamıyor. Sonra diyor ki parmak atarken bize niye vuruyorsunuz?
kime vuracağız burada amına koyayım başka?
Bak biri bana bir ok attı. Hadi.
Bahçeden attılar ha.
Harbi mi diyorsun?
He.
<laughs> Oğlum da beni gaza getirecek. Sen var ya sen.
Lan bak vuran kim vuran? Bir bak.
O demedi ki.
Doğru bahçeden geldi.
Demedi ki işte. Attılar da. Robin Hood geliyor. Sağ tepe, sol tepeye doğru yürüsene benimle beraber. Fener tepesine. Bak bak tepen geliyor. Endini kaldır biraz. Nereye gittiler lan gene? Evet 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 buradalar. Gel gel gel. Aydın'ı tut bırakma. Ne yap? He.
Son attılar. <laughs>
Tamam. Hepsi kalabalık normal yani de. Yürü, Executainer var. Exe aşağıda geliyor.
He.
Muro'yu gördün mü? Muro Ice kullan. Ice kullan. Ice kullan. Ice. Ice'ın daha uzağa gidiyor. Varsa Esclay patla. Patla lan Esclay. Bir Esclay daha lan ona. Aa, bu Hattrick'i de kestin. Çevirdin Z'ni Racontek. Racontek birli. Birli. Birli bizde kaldı lan. Bizde lan adamsın. Gattar mısın? Adam gattar amına. Acımıyor saplıyor. Çevir Z'ni oraya doğru yürüsene böyle be.
He.
Hani oğlum adam yok lan.
He.
Bu ne la böyle?
Boss event açacak büyük ihtimal.
Atsın boss'u ki yoksa bu ne lan? Yazsana Erkan abi, senin GB'lerle aran iyidir ya. Homelent'i gördün mü? 80 patla. Bizde kalsın Allah için. Çevir Z'ni Lucky Lucky Lucky. Nerede bilmiyorum da amına bize oynuyorum. Christopher Aheri.
Geliyorlar sağdan.
Aheri Aheri. Hemen sapla. Homelent'e sapla. Sağ taraf. Bir hafif geri doğru çık. Hafif geri doğru çık. Hafif geri doğru. Z'de kalma bak. Sadece Z'de kalma. Rob Stark var sağında. Gördün mü Mage'yi? Bildi bildi. Billi'de kal. Billi'de kal. Çevir Z'ni tekrardan. Billi. Psikolojin bozuk. Kürünü al. Ben aldım. Siz devam edin. Beni geçmeden fazla geçmeyin. Robin Hood sapla. Bırakma. Robin Hood'da kal. Robin Hood'da kal. Robin Hood'da kal. Robin Hood'da kal. Çevir Z'ni tekrardan. Billi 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 billi. Psikolojin bozuk gitti. Çevir Z'ni tekrardan. Çevir Z'ni. Yürü yürü yürü. CS var. CS attın Lucky bizde kaldı kalmadı. Çevir Z'ni. Çevir burası respawn galiba. Bir tur bekle burada. Yukarı tepe AHR var. Varsa Escream at bizde kalsın. Almadı. Dön aşağı doğru dön. Dön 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 dön. Mercedes Benz geldi. Mercedes Gel şuradan da vur bir tane. Şuradan al. Alamadık. Şuradan vur bari. Alamadık. Yürü oraya doğru. Arkandan gelecekler. 3. Arkada Muro geliyor bak. 2. 1. Dön buraya. 80. Patla. Çevir zeni tekrardan. Yukarıdan gelen. Aa onlar bizimki. Tamam lan tamam. Gel gel gel. Sivaslı'yı gördün mü? Sapla Sivaslı'ya. Sapla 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 bizde kalsın adamsın. Çevir zeni tekrardan. Yürü yürü onların oraya doğru. Yürü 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 yürü. Bir ora bir bura artık yapacak bir şey yok. Ağamız. Ulan. Kapı çalıyor. Kapı kimse yok.
Devam et o zaman.
Devam et.
Ha öyle.
Devam et. Devam et.
Angel yok mu oğlum? Toğuna bırak lan.
Angel var da abi burada da adam yok ki. Onu hiç
Toğunda oturuyorlardır.
demedim ki. Bastıya da sapla. Sapla. Sapla lan 200 yarı ananı.
Buna.
Atamadım. Yürüsene, psikolojim bozuk var. Botman'da. 3. Yetiş bana. 2. Psikolojim bozuk. 1. 80'ler var. Allah ne.
Yukarıdan geliyorlar.
Hangi yukarısı?
Ha bak bak orada ha.
Gördüm Executioner. Sapla çek manasını çek. Lightning Mage var ya abi, elini kaldırtmıyor anasını.
Bahçeye gittiler.
Bu Lightning de bizimki değil değil mi lan? Bahçeye doğru yürüyelim mi ki? Lan gel bahçeye de yürüyelim abi, saplayalım geçsin. Ne yapacak?
Bir tur yafak var ya amına koyayım görevi.
He yoksa bitmeyecek bu. Sivaslı'yı kes bir daha. Lan bizde kalmazsa biz bütün zor bitiririz abi.
Gidek bir tur bir encir atak ya.
Atacağız atacağız yapacağız. Zaten bir tur daha döndük. Bakalım yok değil mi ya? Aynen yok. Var mı? Yok. Tonat botman at. Gerçi bura nereydi? Neyse siktir. Tonat botman at da abi. Kendinizi kaydetmeyi unutmayınız lütfen.
Bende incir yok.
Kaç kişi de var Angel? Size yok diyormuş şimdi. Sen belanızı.
Var bende. Simek'te var.
Bende yok. 2 3 4 mü?
Geliyorum ben de arkandayım. Var ben.
Tamam güzel. Sizleri kaydetmeyi unutmayın bak baba. Ağzımda da cuarayla kaldım, yakamadım. Oo. Resetledik abi skill. Neredeki? Aa.
Görev bitince ben çıkayım ya. Ben çıkarım.
Nereye çıkıyorsun oğlum?
Adam var oğlum.
Amına.
Adam gerçi orası öyle ya. Bilmiyorum ki vallahi ben de.
Oğlum 10-15 dakikaya başlıyormuş.
Adam gelirse devam edelim.
Ne var şu an?
Boss.
Gitme, bunda şey var, loot var, gitme.
Direkt biraz. Bak piç gördü bizi. Gel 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 sağda sağdan yürü. Açacak ha bize.
Açacak psikolojisi bozuk.
Aynen.
Evet evet evet. Yürü yürü yürü. Bak göte bak göte göte.
İçeride ne dolaşıyorsunuz oğlum?
Orospu çocuğu arkamıza geliyor.
Salak bıçağı nereye attı?
Allah.
<laughs> Amına. Of bura dolu ya.
Erkan abi gel biz atalım abi. Abi oraya at abi.
Ama.
Atıyorum ben.
At at.
Attım ben.
Ananı sikeyim var ya, sanki vatanı savunur gibi savunuyor amına koyduğumun oğlu ya.
Ne
<laughs> Allah Allah. Oğlum ben orada kaldım amına koyayım ya.
Oraya bir kişi daha basaydı iyiydi de. Kimse basmadı.
Dur geliyorum, ben oradayım, ölmedim ya. Ölemedim amına. Anlasın. Adam var mıydı ki oğlum orada?
Arka mage dolu.
Arkadan var.
Arka taraf ne taraf yani, arka dediğini?
Arka tarafa bakacak çıkışta.
Normal gelsin arkası işte ama abi.
Geliyorum ben Simit geliyorum beraber basarız. Basamadım beni açtı.
Beni de açtı ya. Aa arkamdayım. O adamlar da girdi aa. Yürüdüm yürüdüm. Ananı arkaya mı bassak lan?
Arkaya mı nereye basalım?
Oraya bastık zaten arkaya.
Arkaya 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 arkaya.
3 NP geliyor bak oraya biri bastı.
Bas. Aha ananı sikeyim bastım da al.
Ton atamadım.
Ben de öyle. <laughs>
<laughs>
Oraya bizden önce bir kavadım biri bastı aga.
Tamam da onun 3 NP'leri geldi.
Hemen şuradan Noat'la skill. Onlar orada da. Niye bu savaşa gelmiyorlar amına? Ben şuradan skill.
Ay.
Bizden başlayalım.
İki tepeye atıyor.
Atla biri atlayın abi. Onlar random üstüne bakalım.
Neyse biz de o günden geliyoruz bir ikiden.
Abi bir random üstüne doğru gelirsin. Boş ama.
Oyun niye boş? Yeni server mı açıldı ya?
Yok.
Yok millet.
O gün burada, o gün gel.
Su aslı, su aslı.
Hı?
Su aslılar. 80 yetiştirirsem alacaktım onu da. Girdik Zeynep. Yok abi yok.
Abi es verek bence. Ben ya da verip. Nerede?
Slotları gezelim bari de şunu bitirelim.
34 kilo olmuş. 70. Kaç kilo istiyor lan bu? 70 yazıyor bende.
50 50.
55.
He, ben de diyorum anasını sikeyim bok bitirdik. Bak lüpümüz yok. Bak bak adam şuradan koşuyor ananı avradım. Adama vuram.
Bende 70 istiyor.
O şey ya öbür da kaldı.
Düzelir düzelir.
Benimki de öyle galiba. Yok kendi 55'te biter ya.
Ay.
Gel 1905. Aha bu orospu çocuğu değil miydi biz açan? Gel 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 gel. Gel o bunu. Gel hele sana ne adın neydi senin? Hayatın yanlışını yaptın oğlum. Seni avradın. İyi lan bizde kaldı.
Amına koydum.
Adam spike'ı koydu da yetişmedi Allah'tan. Yürü gel şu birliğe de gel. Kes abi, kimi buldun kes. Farm marm yasak aman ha. Evet, bitene kadar bulduğunuz hesaplayın. Göre bittikten sonra vurmayın farmcılara. Yürü devam et birliğe doğru. Osman Ostra diyor. Sapla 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 sapla.
Birmingham Junk geri geldi.
Aşağıdan geliyorlar. Uf, Baha benim başımda.
Hangi aşağı?
Ben kaç amına koy.
Deliği gördüm gördüm gördüm. Yok lan niye kaçıyorsun gel.
<laughs> Kaç.
<laughs>
<laughs>
Hem gel diyor. Kürünü al.
Ha şimdi sür. Bizimkiler geldi.
Kürünü al kürünü al kürünü al.
Priest full. Aynen.
Abi 925 içinde Emre sen tekleyecek bak.
Oyna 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 oyna.
Dolu, dolu, dolu.
Ya o yarrağım gitsin. Yürü, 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 yürü. Kiralamadık mı burada?
Hepsi.
Human basak diyoruz. Şimdi bak dün human basak dedik. Aman abi humanlar ırk oldu.
Yok yok, Human'dan falan basma. Döverim bak.
Tamam abi. Tıt tıt zaten ırk basmaktan ciğerimiz soldu aman abi. Kaplala bizde kalsın o gün. O gün. Sen nasıl KS'sin kardeşim? Yılların KS'cisi. Aa önümüzdeler gel gel. Gel yamacıma biri gör. Biri gör biri biri biri. 8K canı var. Direkt 80 olan patlasın abi. Bizde kalsın bak. Maksat kill alalım artık.
<laughs>
Alamadık mı? Ananı Kürünü al. Kürünü al. Lazeri tut. Lazeri çek manasını. Çek manasını. Çek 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 mana çek oyna Zeynep. Bizde kalsın lan abi. Birli kes. Birli birli birli. Hadi buradan.
Bizde niye kalsın ki?
Niye bizde niye kalsın amına koyayım? Kalmazsın da.
Maaşlarda büyük ihtimal atak kırma var.
Lazer dolu.
Deli Bey'de atak kırma var. Sen de atak kırma var.
Bende yok vallahi atak kırma.
Yeni geldi la bana atak.
Vallahi bende atak kırma yok amına koyayım. Tor var bende. Toru ne yapacağım? Zaten hep ben kesmiştim amına koyayım. Nasıl atak kırma var bende? Yürü Dinosaur Ostra. Ostra Ostra Ostra. Ceza var. Oo ceza ananı Gel gel gel. Neyse küfür et. On attı. Purples purples. O da gitti.
Ay.
Oh. Aha sigara yandı.
Arkada ses var. Gel gel gel.
Arkada. Aha 1925. Senin anı. Nasıl alamıyoruz? Valla adama 2500 kökmüş. Az vurmuş. Bir tane daha gel. Geri geldik. Geri geldi, geri geldi, geri geldi. Şunu bırakma. Bırakma, bırakma bu kahpeciyi. Bırakma, bırakma, bırakma. Tovun atacaksın. Rus. Rus bu değil miydi?
Ha yine geldi.
Bırakma, bırakma, bırakma. Sağın solunu çevir, çevir, çevir. Tamam, daha atamaz. Bir de kalsın.
Ha.
Adamsın lan. Beyblade'deki kayı mı lan bu? Kayı derken.
Aa yine geldi diyecektim.
Dolu, mage dolu.
Sapla, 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 sapla. Aa! Lan dal yarak, dal yarak.
Resmen aşağı.
X yarak mı ne? X A Z A Z A Z lap. O da bizde lan, o da bizde.
Mage çekti.
Ay aman aman. Ben de diyorum nasıl gitti? Ya lüp var, lüp lüp lüp. Gattara vuruyor. He. Bak gattara bir her adamsın. Çevirdin, sapladın. Amına koduk. Attın şuna mezar.
Mezar at, mezar at, tahrik et.
Amına kodum gelsin de görevimiz bitsin.
<laughs>
Kim bu, Göztepe mi bu gene?
Yok ya Göztepe. Göztepe mi lan acaba harbi? O klandaydı.
Ne bileyim Direr geldi bana saldırdı amına.
O klandaydı ha.
Bence Göztepe aynen.
Değil mi?
Yok yok, Göztepe o kadar itemli olmaz.
Onda ne item var ki amına?
Yok lan, Moliset vardı onda da var.
Var lan var onda.
Var var. Göztepe'de var ya.
Var o teneke.
Tepedeler.
Yukarıdalar.
Bırak gelsinler.
Geldiler.
Z'de kalma, Z'de kalma. Z'de kalma. Kalma Z'de. Kalma Z'de kalma.
Asas var. <clears throat>
Asas yine geldi.
Gelsin gelsin. Gel gel Kıvanç, senin olduğunu çözdüm. Gel de şu 10 kere daha öyle. Adamsın. Gel gel biraz <laughs>
At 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 mezar at.
Biraz daha gel, biraz daha gel. Çevir Z'ni bizi.
Lup alayım ben hayrıma da ayıp olmasın.
Çevir Z'ni, çevir Z'ni.
Şu lazeri tut.
Robin, Robin. Haf sağ açıktan oyna abi. Oradan taşa vurursun. Bunlar da bizi üstüne çekmek. Ha. Onlar bizi keser. 2 price ama. Bırak onlar gelsin. Sen gitme.
Bak Azov. <coughs> Azov geliyor şuraya.
1925 geldi gene.
Nerede baba?
Burada çitin orada.
Aa gördüm. Gel gel onun üstüne gel gel gel. Sağ tut, sağ tut, sağ tut, sağ tut.
Aldım onu, aldım onu.
Kesti kesti. Gel.
925.
Aldım adam az siktir adam.
Bana.
Ya.
Sapla sapla sapla. Abi nereye dağıldınız da öldünüz? Şuradan ayrılan kurt siker, ama keser. Şey, neydi lan amına?
<laughs> Her neyse işte.
He ondan işte ya.
<laughs>
Çay içenzi, çay içenzi, çay içenzi de kalsana. Kal çay içenzi de. Yüzü koşuyarak geliyor. Amına koyayım niye kiralamıyoruz ya? Bir tık geri gel.
Lazer dolu.
Bir tık geri gel. Lazeri tut. Burada oyna. Z çevireceksin. Z çevireceksin. Birliği tut. Onu siktir. Şunu tut. 80 hazır.
Ben
Patla şura.
Ben
Patla şura 80'i seni patla. Çevir Z'ni tekrardan. Gitme bak Z'de kalma. Önünde başka bir adam kalsın her zaman. Gerek yoksa adama vurma abi.
Z'sini alıyorum. İç içe dururuz.
Ölmeyin yeter. Geri doğru çıkarak oyna. Geri doğru çıkarak oyna.
Bana geliyorlar ama beni tek diyecekler bak.
Kaç gel lan bu tarafa kaç gel.
Son attım.
Çık geri doğru.
Geliyorum.
Oo varyola bak.
Warrior'ın <laughs> amına koydular.
Ha lan 10 10 10 10 10 10.
Ne onu lan?
Adam 1925 geldi.
Lazeri tut, lazeri tut. Lazere 900 900 duruyor. Ananı sikeyim. Ne var la bu adamda? Hemen şuraya kaçıyorsun.
atlayın ikiye arkalarına düşelim.
Oynayacağız, oynayacağız. Şu bizim Warrior da deli midir nedir? Robin'i tut. Bak Robin Hood güzel yiyor. Geri çık abi. Kürünü alacaksın. Geri çık kürünü al. Geri üzeri tekrardan lazeri tut. 80'in yok. Geri doğru çık, geri doğru çıkarak oyna. Geri doğru çıkarak oyna. Ekar abi ton at oradan hemen. Bak Z'de kaldı ton at.
Bunlarla uğraşmayalım. Bunları kesemeyiz zaten. İki bez.
Yok kesemeyiz de.
Önüne gelip niye uğraşıyoruz?
Aa CZ etkinlik diyor.
Uğraşmayalım.
O 22 etkinlik.
Yazdık ya en sonda.
Saat kaç ki amına koyayım?
Bak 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 gel gel.
Oo daha yarım saat sonra amına koyayım.
<laughs>
Ton atın. Ton atın.
Şunu bitirelim de mola verelim olmadı.
Aynen aynen. Ton atın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam. Ton at. Atla bire. Ton attım bir atladım bak. Ton attım bir atladım abi. Bir daha söylemeyeyim.
Göztepe beni nasıl kovuyor? Göztepe abi bu.
Kesin kesin. SHR'yi gördün mü? Hemen şuna sapla iki tane bak. Kaçmasın ton atmasın hadi. Bitirelim. Üzeri bir daha T'yi kes. T'yi kes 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 kes. Kes T'yi kes.
Adam yanınızda öldü ama.
Hemen hemen. Adam yanımızda öldü diyor. Niye hel atmıyor?
Ben koşuyordum. Raid'de yoktu.
Arkadan geliyorlar bak.
Oo öldüm.
Bildi bildi şunu bir daha kes. Arkadan geliyorlar da sen onlar gelmeden önce kesebildiğin kadar adam. Oo ananı sikeyim, mageleri de gelmiş. Neyse şu mageleri oynarız abi.
Aldım o kaç.
Şeye doğru mahşere doğru hatta tovlatsanıza bakayım
Yer var mı?
Olacak olacak bir 5-10 dakikaya olur.
bir. Tonat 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 2 hatta.
Oğlum Warriors'dan bir şey yapmıyor atın. Warrior alın adamı.
Evet.
Tonat 2 hatta. Ona de ki Erkan abi okçu geldi. Müsaade edene de. Yiğit buradasın değil mi lan?
Tamam siktir git. Ha.
Ben aldığım adam atamıyorum abi. Ben de öyle huy yok ya.
<clears throat> Ver parti bana ver.
Tamam ben yazıyorum ona.
Tamam yazıyormuş oğlum. Adamı direkt partiden atacak bu amına koyayım. Ben olsam şöyle rastgele hemen demeden atsalar partiden ana avrat söverim. O yüzden abi sövdürmek istemiyorum kendimi.
La amcık gidiyor orada şey kesiyor ya. Random dönüyor amına koyayım. Atarım tabi.
Tamam attım abi. Söylemiştir Erkan abi. Attım.
Hayır söyledim söyledim.
Attım. Yiğit neredesin? Aldım seni de baba. Şimdi tonat bir daha. Bak herkes ton atsın abi. Sağda solda bekleme. Tonat gel gate'e. Bak onlar iki de.
Atla be.
Tekrar biz bire atlayacağız abi. Atla bire. Bak ya da büyük ihtimal şu tarafta bir yerdedir. Atla bire gel. Atla bire gel. Hadi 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 hadi. Bak aynen de aynen de abi. Niye taksit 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 yürü. Gördün mü? Direkt riski kes şuradan. Sonra Felo Tepesi'ne doğru yürüyeceksin. Yürü yürü yürü. Felo Tepesi'ndeki gördün mü birliği? Yürü yürü kes şunu da kes.
Bitti mi göreviz?
Yok. Daha 49 sayıyor benim. He bitti lan.
Bitti.
Benim bitmedi.
Benim bitti yani.
Benim 44.
9 eksik.
Benim 5 kilo var.
9 mu eksik? En fazla 9'umuz mu var yani şu an?
Evet.
Tamam 9'u da alalım.
O 9'u alındıktan sonra etkinlik başlar.
Etkinlik saat 10'da başlıyor abi. 10 gibi şey yaparız yani.
Tamam 40 geçiyor. 20 dakika var.
Oo 20 dakikaya kadar kime de kime kadar. Şu Seka'ya vur. Üzerine 1925 tekrar geldi bak arkanda. Sapla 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 sapla. Sapla sapla bırakma onu, psikolojin bozuyor bir anda dön çek manasını, hiç sıkıntı değil bak. Bir tık geri gel, bir tık geri gel, bir tık geri gel.
Geldik geldik geldik.
Kürünü al. Sapla amına koyayım. Gene. Gel 1925'e. Geçmiş olsun. Çalış bizde kaldı değil mi?
Aa, öbür birliği gördün şu birliğe. Sapla iki tane okunu. Bırak Venska var içinde Velvet. Çevir tekrardan Azop'u gördün. Sağda mageler var. Onlara yürüyeceksin. Yürü. Karada önüne doğru toraç. Birlilere doğru. 80'lerin var. Hazır.
Açtım.
Patla. CS'ni de patla. Patla CS'ni de.
Aldım onu.
Patla yan çevirinde. Eskrim dağıt. Billi billi. Dağınık oyna bunlara. Dağınık oyna. Dağınık oyna. Dağınık oyna. Dağınık oyna. Dağınık oyna.
Deli neredesin deli?
Dağınık oyna biri tut. Dağınık oyna biri tut. Çeksinler çeksinler kesin. Çeksinler çeksinler kesin. Abi birliği tut. Tut birliği tut. Birliği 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 birliği. Bak çevir zeyni tekrardan. Rapstark Rapstark. Rapstark Rapstark Rapstark. Kes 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 kes. Geri gel geri gel geri gel geri gel. Kalma orada kafana vuracak.
Vah vah be.
Çevir zeyni tekrardan 1925 1925. Gel vur, ne olacaksa beni öldür. Ananı sikeyim, arkamda ırk varmış. Alo.
Bir boş tepeye atıyor. Menşlerin arkası.
Hemen tekrardan ton attın, gate'e geldim. Bir atladı abi.
Görev bitti.
Oho.
Bitmedi mi?
Dedim ki yok daha bitmemiştir. Altı kes.
5-5.
Tekrardan gel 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 bekle hemen kes şu birliği. Atla tekrar sen şey.
Angel atabiliriz oraya.
Muharrem. Kes lan şu birliği.
Bire.
Benle beraber oyna, geriden oyna bak. Benle oyna.
Ama adamlar dövüyor beni.
Elinle mega tut. Elinle mage tut. Elinle mage tut. Bekle kaç bize doğru, sen kalma orada, bize vuracaklar bak. Ona göre ayık ol.
Torlu orası.
Ayık ol, bize vuracaklar. Ayık ol, bize vuracaklar bak. Bize vuracaklar. Geri doğru çık. Geri doğru çık çık çık. Yetiştiremez. Geri çık. Tekrardan dönme. Yukarı tepeye doğru çık. Çık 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 çık. Aşağıda ikinci parti mage de geliyor ha. Sonra at. At onu, at onu, bunlarla uğraşma. Sonra at. İki price almış gelmiş. Kahpe aldı da tek price gelsene.
İki atlat.
İki atlayın abi. Alttaki sağ tarafta T'yi gördün mü? T'ye doğru yürü. Arkasındakini keseceksin T'nin. Bildi. Aha aha ananı sikeyim. Kes onu, ondan sonra öl.
Öldük. Aynen.
İyi.
Aldım onu, devam. Abi hepsi öldü.
Oğlum öldü. <laughs>
<laughs> Hepsi öldü diyorum ama.
Allah seni belanı versin. İki atla gene. Atla ki atla ki atla ki. Hadi ki ki.
Arka bak topluyor tepeye.
Gördüm gördüm, sağ tarafını topluyor. Hafif benimle sollu gelir misin? Bana doğru gel. Bak bana doğru gel. T'ye oyna. Kes T'yi, çevir Z'ni. Çevir Z'ni, çevir Z'ni. Yürü bana doğru, yürü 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 yürü. Yürüsene bunlara doğru. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. O ananı sikeyim.
Üstün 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 geçmiş olsun.
Oğlum tezgah var lan burada.
Vuramadılar.
Gitme gitme
Torlu orası.
Vuracaklar.
gitme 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 gitme. Aşağı doğru in.
Aa, tamam.
Şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel. Şimdi yürü, şimdi yürü, şimdi yürü. Yürü, novaları bitti.
<laughs> Öldü adam bana. Artık içine öldü.
Arkan.
Kes kes kes. Kafana vuracaklar. Bak ayık ol, atlayıp vuracaklar. Atlayıp vuracaklar. Kes şu milli hemen içindekini. 1925'i de kes. Kes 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 kes.
Adam şey çekti ya.
Oha benim rivalimmiş o. Aha.
Tamam. Bitti.
Benim de rivalim.
Bitti mi görevler?
Bitti.
S S S S S S S.
Es abi es. Aslında biraz canlanıyor gibi oldu da neyse.
Harbiden ha.
Ne yapalım?
Maragon.
Ne yapalım biliyor musunuz? Saat 10'a doğru tekrar buluşalım. Anne!
Allah'a emanetsiniz. Ben
Bir
Yemek hazır mı ya?
kaçar.
relok atıp geliyorum ben.
O gün geleceğim değil mi oğlum gene?
Yok yatacağım ben aşağı uyuyacağım.
Gel lan buraya.
Yok ya yeter.
Oho.
Yorgunum ben ya, ben yatacağım biraz.
Oğlum vallahi ben de gelmem anasını. Getir bana bunu.
Ya oğlum salak salak ne hadi git PK attır adamlara.
Ya oğlum.
Sikiye bak hele.
Kutuları klan markasına at hele.
Hangi
Oğlum hangi kutu?
User left your channel.
kırayım? Ha tamam kırmayayım.
Kıracaksın?
Para gidecekmiş.
Tamam kır kır kır.
Yok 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 yok.
Kır kır az.
Yok.
Ben de kıracağım şimdi zaten.
Pazara koyayım mı?
Kaça satılıyor? Ha ben satmam ya. Kırarım. Zaten bir kutu basayım ambil yapayım diyor. Kaç GB paramız var? Oo para yok. Erkan abi para vere de.
Para şeyde oğlum. Pazarda.
Para yok mu? Atayım sana.
At bir GB at da.
Oğlum oynayacak mısınız oynamayacak
Al attım.
Abi onda buluşuruz onda.
mısınız şimdi ya?
Onda bakarız şimdi kim var kim yok kaç kişi oluyoruz ona göre devam ederiz veya es veririz abi.
İyi.
Yine ya abi trip atıyor bana sanki sevgilim amına koyayım ha.
Siktir git lan.
<laughs> Allah Allah. Amına koydum sen. Oğlum kaç tane encil yedi? Spike vurdu herif. Ben şu kutuları kırayım. Zarara gireyim.
Ben de geliyorum.
Ah gidelim hamama.
Ben gidiyorum.
Allah.
Ah.
Tamam kanki eline sağlık. Ben seslenirim şey.
User disconnected from your channel.
Kaç tane kutu? Attın mı lan kutuları, kırdın mı?
Pazara koydum.
Hazıra mı koydun? Tamam.
Hmm.
38 tane olmuş.
Gene satılmayacak gerçi benimkiler de.
Oğlum bir tane megiç alayım mı ya?
Ama 300 KC al.
Değil mi? Oradakileri alamıyorum. Dem de de dem de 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 de. Kapatak.